Genel Başkanım.
Ama şöyle, şöyle bir sloganımız var.
Sayın Valim, Sayın Valim size getir Sayın Valim.
Şöyle bir sloganımız var. Urfa'ya gel, ciğerimi ye. Yani bu slogan çevirin, Urfa'ya gelin. Sayın Bakanlarımızın yapmış olduğu sloganımız bu. Urfa'ya gel, ciğerimi ye.
Ben yemek için bekliyorum.
Evet. İşte mesele burada.
Bakanıma çek bir tane hadi.
Teşekkür ederim.
Ekmek getir, ekmek getir. Ekmek getir.
Ahmet Takmanlar.
Duman altı. Ha. Hadi usta, hadi usta. Dürüm yapalım, dürüm öyle yiyemez.
Tabii.
Nasıl yesin öyle adam?
Çatalla.
Hemen ayarlayayım abi.